Diana and Roma Family.
Yaşasın! <laughs> Vay!
İnanılmaz.
Hadi.
Havalı.
Evet. <laughs> Hadi başlayalım.
Let's go have some fun. Let's go run up to the sun. Let's catch good luck. It's my little
Süper.
Hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Yaşasın! La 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 la. La la la. <laughs>
Merhaba.
Vay!
Merhaba. Buyurun.
Çok güzel. Bu. Başlayalım. Yaşasın. Wow. Çok heyecanlıyım. <laughs> Sağ olun.
Mükemmel. Hmm.
Bayıldım.
Tamam.
Beğendim. <laughs> Süper. Hazır. Vay. <laughs> Çok havalı. Hmm. Oo. Bunu seçiyorum.
Güzel.
<laughs> Yay! Oo. Tebrikler. Bunu sevdim. Vay canına. Merhaba. <laughs> Wow!
Ve ben.
Yaşasın! Bak. <laughs> Sen çok güzelsin. Süper. <laughs> Güle güle.
Teşekkür ederim.
La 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 la.
Hepiniz hoş geldiniz.
<gasps> Hmm, nefis. Aa! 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 Merhaba. Aa! Hooray!
Hoş geldiniz.
Yaşasın!
Kim deniz kızı olmak ister?
Ben! İyi fikir. Hadi gidelim. Hadi. Hadi başlayalım. Bir dakika. Wow. Mükemmel. <laughs> Merhaba.
<laughs> Vay!
Kızlar, deniz kızını görmeye hazır mısınız?
Evet. Evet.
Sizi duyamıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Pekala.
Wow.
Merhaba.
<gasps> Merhaba.
İnanılmaz. Bu çok eğlenceli. <laughs> Güle güle.
Güle güle. Yaşasın. Vay, harikaydı. <gasps>
Neredeyiz?
Ha? Sanırım büyücüler okulundayız. Ha?
Hmm.
Aa.
Vay, sihir.
Evet.
Hmm. <gasps> Ayaksı.
Wow. Ha? Abrakadabra. Aa, aa, hayır.
Aa.
Ne?
Büyücü okulundan çıkmaya çalış.
Hadi gidelim.
Tamam.
Aha.
Oh.
Ha?
Bye.
Ha? Merhaba. Beni tak.
Ha?
Büyünün sana düşen kısmını almak için canavar kitabını sakinleştir.
Tamam.
Vay!
Va.
Oh.
Va.
Aa! Aa! Abrakadabra.
Wow. Oh.
Hmm.
Oh. Oh.
Nasıl sakinleştireceğimi biliyorum. İmperio. <laughs> Ha? Bu büyünün bir parçası. Yaşasın.
İnanılmaz.
Vay.
Merhaba.
<laughs>
Büyünün sana düşen kısmını almak için altın siniçi yakala.
Hadi. <laughs> Hop. <laughs> Oh oh. <laughs> Oh. Woohoo.
Başardın.
Yaşasın.
Vay canına.
Merhaba.
Vay. Hmm. Mandrakaları doğru bağlantı noktalarına koymalısın. Ondan sonra büyünün sana düşen kısmını alırsın. Anladım. Vay. Merhaba. Çok yüksek sesleri.
Ha! Hmm. Ne yapacağımı biliyorum. Hı hı. Şakalaka laka laka bom. Çok daha iyi. <laughs> Seni duyamıyorum.
Oh, ay, ay, ay.
<gasps>
Hayır.
Mükemmel oldu. Ha, bu büyünün bana düşen kısmı. Vay! Ha? Burası neden bu kadar karanlık? <laughs> Daha iyi. Hey, beni tak. Ne? Büyünün sana düşen kısmını almak için doğru iksiri yap. Tamam. Aa! Hmm.
Mükemmel.
Kontrol edelim. İşte bu.
İnanılmaz.
<laughs> Havalı. Sanırım iksirim hazır. Abrakadabra. <coughs> Büyünün bana düşen kısmını aldım. Yaşasın. Hadi gidelim.
Ha?
Merhaba. Beni tak.
Tamam.
Dobby'yi serbest bırakmalısın. Büyünün sana düşen kısmını almak için ona siyah çorap ver.
Tamam.
Aa!
Ha? Aa! Burada siyah çorap yok. Sıradaki.
Yardım et! Beni serbest bırak.
Hı? Hayır, hayır, hayır. Zamanımı boşa harcıyorum. Sihirimi kullanabilirim. Soçko, bluçko, boom. Ay, ayaksi. Yanlış büyü. Soçka, finder, fly, boom. Vay. Hop, Dobby, senin için siyah bir çorap buldum. Hmm. Hı?
Başardın. Teşekkürler.
Büyünün bana düşen kısmını aldım. Woohoo. Vay.
Çuf çuf.
Hazır mısın?
Evet.
Evet, hadi gidelim. <gasps> Evet, büyü parçaları elimizde. Onları birleştirelim.
Aa!
Alohomora.
Alohomora.
Alohomora. Aa!
Aa. <laughs>
Oo!
Güle güle.